Merhaba dostlarım. Ekranıma yeni bir video için hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Archero'da ruhları, bileklikleri ve madalyonları inceledim. Umarım siz de benim araştırırken öğrendiğim kadar şey öğrenirsiniz ve benim araştırırken eğlendiğim kadar eğlenirsiniz. İçeride çok tatlı bilgiler var. Hepinize iyi seyirler dilerim ve izleyeceğiniz için çok teşekkür ederim. Dostlarım, eğer bu videonun arka planında oynayan iki oyuna bakarsanız ilkinin 10. arenayı nasıl geçtiğimi anlatan bir video olduğunu göreceksiniz. Video hakkında hiçbir açıklama yapmıyorum fakat 10. arenada toplam 3-4 tane hasar alarak falan geçtim. Nasıl geçebileceğinizi anlamak için özellikle boss fight'larda neler yaptım öğrenmek için videonun arkasında oynanan oyunu da izleyebilirsiniz. Ona da dikkat edebilirsiniz. Ama yakında diğer chapter'ların ve adaların rehberleri de gelecek. Şimdi başlayalım sıralamamıza. Fakat yine başlamadan önce bütün ruhlarımızı bir tanıyalım. Oyunda geliştiricilerin bize sunduğu 4 adet ruh seçeneği var arkadaşlar. Ve bunlar farklı farklı özelliklere sahipler. Bunları önce tanıyalım. Elf var, lazer yarasa var, canlı bomba var ve sihirbaz tırpan var. Şu şekilde öncelikle Elf'in özelliklerinden bahsedelim. Elf 100 üzerinden 120 puanlı bir saldırı hızına sahip. Diğer bütün ruhlarda saldırı hızı ve saldırı desteği 100'dür. Fakat Elf'te saldırı hızı 120'dir. Böyle bir istisnası var Elf'in. Onun dışında atışlarının hızı normal. Atışlarının etkilediği alan küçük. Duvarları geçmeyen vuruşlar yapıyor. Fakat bu Elf'in en iyi özelliklerinden bir tanesi de knockback'i olması. Yani vurduğu düşmanları geriye doğru ittiriyor olması. Eğer elinizde testere bıçağı ya da tornado varsa bu ruhu tercih edebilirsiniz. Çünkü knockback var ruhta. Silahınızda olmayanı karşılıyor. Açıkçası verimli bir tercih olur. Onun dışında zaten sıralamada daha iyi konuşuyoruz onu. Lazer yarasa atış hızı hızlıdır. Çok ince bir çizgi halinde vurduğu için rakibi denk getirmesi zordur. Fakat genelde kaçırmaz çünkü tak diye atıyor yani. Düşmanların ve duvarların içinden geçebilir ki bu bizim aradığımız özellik. Knockback'i yoktur. Yani düşmanları ittirmez. Bunu yine silahınıza göre tercih etmeniz gerekiyor. Fakat lazer yarası konusunda daha sonra geleceğiz tekrardan. Canlı bombaya gelelim. Canlı bombanın bir alan hasarı vardır. Vurduğu zaman etrafı patlatır. Karanlık dokunuşa benzetebilirsiniz bir bakıma. Atışları çok yavaştır. Fakat etki alanı çok büyüktür. Diğer ruhlara göre özellikle duvarların üzerinden vurabilir. Ve ufak da bir ittirme oranı vardır. Yani çok ittirme oranı üzerine konuşulabilecek kadar büyük olmadığı için geçelim, çok fazla değil. Ve geldik sihirbaz tırpana. Yavaş vurur, yavaş atar, büyük bir alana saldırır. Vuruşları duvarların üzerinden geçmez, düşmanların üzerinden geçmez ve büyük bir ittirme oranına sahiptir. Eğer elinizde tornado ya da testere bıçağı varsa bu ruhu kullanmayı düşünün. Çünkü bir ittirme oranı var ve bu oran yüksek. İki tane kullanırsanız eğer bu ruhtan bayağı güzel bir ittirme oranına sahip oluyorsunuz. Fakat bunun dışında her ne kadar bunun elinde tırpan olsa da diğerlerinden daha fazla vurmuyor arkadaşlar. Bunun hasarı da diğerleriyle aynı. Şimdi geçelim sıralamaya. Arkadaşlar 4 tane ruhun içerisinde en kötüden en iyiye doğru sıralamamız şu şekilde.
Dördüncüsü az önce en son bahsettiğim sihirbaz tırpan. Neden o? Şu yüzden: birincisi yavaş vuruyor. İkincisi elindeki tırpanları rakibe fırlatırken rakibe gitme süresi de yavaş. Yani hareket ettikleri zaman rakip canavarlar kaçıyor genelde. Üçüncüsü duvarların üzerinden geçmiyor arkadaşlar vuruşları ve duvarların üzerinden geçmemesi demek çok kötü bir özellik. Çünkü sizin az canlı kalmış rakiplere gidip vurmanız gerekmesi demek. Yani bu ruh sizin için öldüremez. Yani ruhdan hasar çok yüksek olmadığı için genelde bu tür amaçlarla kullanılıyorlar. Onun dışında en iyi özelliği de çok güzel itiş gücü olması. Fakat dediğim gibi çok yavaş vurduğu için itiş gücü çok işlevsel olmuyor. Ama eğer elinizde tornado veya testere bıçağı varsa bu ruhu 4'e değil 3'e koyun. 4'e de 3'e şimdi koyacağımızı koyarsınız. 3. sırada da canlı bomba var. Canlı bomba neden 3. sırada? Şu yüzden arkadaşlar. Bir alan hasar veriyor. Wave Chapter dediğimiz dalgalı odalarda, yani 20 odalı bölümlerde avantajlı olabilir. Onun dışında gidiş hızı yavaş. O yüzden çok tercih etmiyorum. Vuruş alanı gayet büyük. Ölüm bombası yeteneği gibi neredeyse büyük. O yüzden verimli aslında bu kısmı. Ve en iyi özelliği duvarların üzerinden vuruyor olması. Bu da çok güzel bir özellik. Fakat knockback'i, yani rakibi itiş gücü çok düşük olduğu için burada değerlendiriyoruz. Ayrıca vuruş hızı çok yavaş olduğu için, diğerleriyle kıyaslanamayacak derecede yavaş olduğu için 3. sıraya koyma gereği duydum. Gelelim 2. sıraya. 2. sırada dostlarım Elf var. Neden Elf burada? Elf şu yüzden burada. Öncelikle 2. sırada olmasının en büyük özelliği Elf'in çok dengeli bir ruh olması. Aynı zamanda bu dengeliliğin üzerine de %120 atak speed'i olması. Yani diğerleri saniyede bir vuruş yapıyorsa Elf saniyede 1.2 vuruş yapıyor. Yani toplam 5 vuruş yapacaksa herkes, Elf 6 yapıyor. Geri kalanlar 5 yapıyor. O yüzden verimli. Onun dışında vuruşların gitme hızı ortalama. Genelde Elf vuruyor rakibini. Çok hızlı bir rakip yoksa karşısında genelde vuruyor. Bossların hepsini vuruyor. Ufak bir vuruş alanı var ama sonuçta vuruyor. Vurduğu için çok önemli değil yani. Duvarların üzerinden geçemiyor. Bu bir eksisi fakat bir itiş gücü de var. İtiş gücü de ortalama. Yani ortalama yay kadar itiyor. Yani bu elf size isteyeceğiniz şeyleri verebilir. Eğer elinizdeki silahı düşünmeden ruh kullanmak istiyorsanız elfi kullanabilirsiniz. Elf kötü bir ruh değil kesinlikle. Gelelim en iyi ruha. En iyi ruh saymadığımdan tahmin edebileceğiniz gibi lazer yarasa. Neden lazer yarasa burada? Çok basit bir sebebi var. Birincisi dostlarım çok hızlı vuruyor rakibini. Yani lazer çıkıyor ve gidiyor. Lazer çıkıyor ve gidiyor. Dolayısıyla ne oluyor? Rakip bundan asla kaçamıyor. Aynı parlak mızrak gibi. Onun dışında duvarların içinden geçebilen bir hasar ve mükemmel özellik düşmanların da içinden geçebilen bir hasar. Yani dolayısıyla özellikle dalgalı bölümlerde kesinlikle bu ruh aşırı iş yapıyor. Ama normal bölümlerde de aşırı iş yaptığını söyleyebilirim. Fakat elinizde tornado varsa ya da testere bıçağı varsa bu silahı kullanmayabilirsiniz. Neden? Çünkü bunun bir itiş gücü yok ve bir itiş gücüne ihtiyacınız var. Eğer elinizde tornado veya testere bıçağı varsa iki tane elf kullanın ya da bir tane elf kullanın en azından. Eğer elinizde bu iki silah yoksa iki tane lazer yarası kullanmaktan kesinlikle çekinmeyin. Rakibi kesinlikle vuran atışları var. Geri ittirmese de atışları kesinlikle vuruyor rakibe ve istediğinizi sağlıyor. Eğer elinizde tırpan varsa hiç düşünmeden iki tane lazer yarası çekin.
Bunu size gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, geldik bileklik sıralamasına. Öncelikle sıralamadan önce tabii ki her zaman yaptığımız gibi bilekliklerden şöyle bahsedelim. Şöyle arkadaşlar, oyunun 1.4.3 güncellemesiyle beraber gelen bileklikler 4 adetler şu anda. Birincisi alev bilekliği. Bu arada dipnot, Türkçe çeviride bir sıkıntı yaşıyor olabilirim çünkü oyunum İngilizce. Dolayısıyla yani mesela biliyorum bunun doğrusunu. O yüzden örnek verebiliyorum. Ayaz bilekliği yerine buz bilekliği diyebilirim. Diğer bilekliklerde ve diğer eşyalarda, diğer ruhlarda bu sorun yaşanabilir. Ama siz muhtemelen anlarsınız hangisinden bahsettiğimi. Öncelikle alev bilekliği. Alev bilekliği oyuna girdiğiniz zaman 2 ve 3 arası düşmanı 1.8 ve 2.4 saniye arası yakıyor arkadaşlar. Bir yakma hasarı uyguluyor. Bildiğimiz alev efektinin aynısını uyguluyor. Aslında efektif birazcık. Tek sefer uygulaması dışında bir sıkıntı yok. Şöyle bir durum var. Blaze özelliği, yani yakma efektini aldığınız zaman, yakma elementini aldığınız zaman dostlarım, düşmanları sadece 1.75 saniyeliğine yakabiliyorsunuz vuruşlarla. Fakat bu bilekliği aldığınız zaman 3 saniyeye kadar yakabiliyorsunuz. Aynı zamanda bütün bileklikler size atak verdiği için güzel bir yakma hasarına ulaşıyorsunuz. Yani bilekliklerin verdiği atağı en iyi kullanan neredeyse alev bilek. Bilekliklerin verdiği alevi kıyaslamıyorum çünkü hepsinde aynı. Fakat bu atağı kullanma açısından kendinize verdiği atakla alev hasarınız da artmış oluyor. O yüzden güzel. Bir ayaz bilekliğimiz var. Ayaz bilekliğimiz 2 ile 6 arası düşmanı yine seviyesine göre 1.5 ile 2.5 saniye arası donduruyor. Odaya girdiğiniz anda gayet güzel bir özellik, bildiğimiz dondurma efekti. Bir tane split bracelet var sanırım, ayırma bilekliği gibi bir şey. Oyunda bana hala düşmediği için Türkçesini asla öğrenemedim. Şu şekilde çalışıyor. Bir tane kopya çıkarıyor sizden odaya girdiğinizde ve 4 ve 8 saniye arası savaşıyor. Kendi tahminim normal gölge klon yeteneğinden daha güçlüdür bunun çıkardığı kopya. Fakat geçelim bunu da, sıralamada daha bol konuşuruz. Bir de yıldırım bilekliği var. Yıldırım bilekliği de 2 ile 8 sayıları arasında rakibe random, tamamen rastgele bir hasar vuruyor yakındakilere, yani bildiğiniz okçu eleğinin özelliğinin aynısına benzer. Fakat sayısı da değişik. Yani sayısı da rastgele, hasarı da rastgele. Bu bilekliklerin hepsi epik oldukları zaman size %15 kritik hasar veriyorlar. Sıralamaya geldik dostlarım. Şu şekilde sıralanıyor. En kötüden en iyiye. En kötü bileklik bence ayrılma bilekliği ya da bu kopya çıkaran bileklik. Neden? Yani bir kopyayla oyuna girdiğiniz zaman öncelikle o kopyanın nerede çıkacağı önemli. Kullanamadığım için bilmiyorum. O kopyanın çıktığı yer eğer duvarsa ya da önünde duvar varsa çöp oldu. Bunu bir unutun. 2. Ne kadar vuruyor? Saldırı hızı ne kadar? Ya bu kopyanın çok fazla değişkeni var. Eğer sizinle aynıysa belki düşünülebilir. Fakat yine bütün vuruşları duvara yapma riski var. Yani eğer böyle bir durum olmasaydı mesela biz ruhlarda da elfi tercih ederdik. Fakat onu etmedik. Yani duvara giden vuruşlar çok çöp oluyor. Bileklik her an çöp olabilir. O yüzden 4. sırada.
Üçüncü sırada ise Yıldırım bilekliği var. Neden Yıldırım bilekliği burada? Şu yüzden hasar rastgele olduğu için Allah bilir kaç vuruyor. Hedeflerde 2'ye kadar düşebiliyor. Allah bilir kaç hedef olacak ve bir de yakındaki hedeflere vuruyor. Yani siz odaya girdiğinizde şans eseri genelde böyle olmaz ama odada yanınızda çok fazla düşman yoksa bu bileklik çöp, çöplük. O yüzden tavsiye etmiyorum 3. sırada. Gelelim ilk iki bilekliğimize. Eğer bu iki bilekten biri epik ve diğeri epik değilse elinizde epik olanı kullanın. İkinci sırada Alev bilekliği var. Alev bilekliği ya 2 düşman ya 3 düşmanı 2 saniye civarı yakıyor ve bir yakma hasarı uyguluyor. Blaze efektinin aynısı, alev yeteneğinin aynısını uyguluyor. Vurduğu her 0.25 saniyede sizin hasarınızın %33'ünü vuruyor arkadaşlar. Dolayısıyla totalde 2 saniye falan kaldığını düşünürsek bunun sizin hasarınızın 2,5 katını 2 tane 3 tane düşmana veriyor bir anda. Yani 2 tane 3 tane düşman yarı canla başlıyor diyebiliriz. Onun dışında bir de bunun Ayaz versiyonu var. Ayaz bilekliği var. Ayaz bilekliği listenin başında geliyor zaten. 2 ile 6 arasında düşmanı 1,5-2,5 saniye arası, genelde 2 saniye kadar donduruyor. Bu neden çok iyi? Şu yüzden çok iyi. Bir kere sayısı çok fazla, yani 2 ile 6 arası gayet yüksek bir sayı. 6 da olabilir. Eğer 6 olursa çok avantajlı oluyorsunuz ve resmen bütün odayı dondurarak başlıyorsunuz. O yüzden bu cepte. İkinci olarak dondurma en iyi element neredeyse. Hasar vermenizi çok kolaylaştırıyor. Çünkü odaya girdiğinizde düşmanlar bir anda size vurmaya başlıyorlar ve hareket etmeye başlıyorlar. Dolayısıyla ne siz onları vurabiliyorsunuz hareket ettikleri için ne de size vurdukları için kaçmanız gerekiyor zaten. Bu hepsini engelliyor 1,5-2 saniye boyunca ve neredeyse dibinizdeki ilk düşmanı, yani vurduğunuz ilk düşmanı neredeyse kesebilecek hale geliyorsunuz. O yüzden bence bu avantaj. Fakat şunu belirteyim. Boss chapter'larda 7'de ve 14'te veya boss'lara karşı kesinlikle 4. sıraya koyduğumuz bilekliği kullanmalısınız. Eğer elinizde güzel versiyon yoksa da alev bilekliği kullanın. Boss bölümlerinde Ayaz bilekliği ve Yıldırım bilekliği işe yaramayacaklardır. O yüzden bunları size pek tavsiye etmiyorum. Ve geldik arkadaşlar 1.3.1 yamasında tanıtılmış ve 1.4.3'te oyuna eklenmiş olan madalyonlara. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Madalyonların Türkçeleri hakkında biraz sorun yaşayabilirim fakat özelliklerinden bahsettiğim zaman zaten anlayacaksınız. O yüzden hiç geciktirmeden videoyu daha fazla uzatmadan madalyonlarımızı tanıyalım. Öncelikle arkadaşlar çeviklik madalyonunun yaptığı şey, canınız %20'nin altına düştüğü zaman size %12 savuşturma ve sıvışma şansı tanımak. Bu sıvışma şansı eklenebilir olarak geliyor. Yani sizin %20 varsa %32'ye kadar çıkabiliyor. O yüzden güzel bir madalyon. Gelelim melek madalyonuna. Melek madalyonu siz öldüğünüz zaman geri doğma şansı tanıyor size ve size bir saniyelik görünmezlik kalkanı veriyor. Yani bir saniye boyunca ölümsüz olarak doğuyorsunuz. Doğduğunuz canda sanırım canınızın, toplam canınızın %10'u kadar olması lazım. Yaptığım testlerde bunları gördüm. Bir tane zırh madalyonumuz var. Bu zırh madalyonu da canınız %20'nin altındaysa gelen atış hasarını %20 azaltıyor. Üzerine konuşacağız zaten. Bir de demir madalyon var. Demir madalyon da size canınız %20'nin altına düştüğü zaman rakip takıma çarpma hasarınızı azaltıyor %20 kadar. Örnek veriyorum, toplam canınız 10.000, canınız 1500'e düştü. Normalde yiyeceğiniz hasar 1000 ise 800 yiyorsunuz. Canınız 1500 olduğu zaman Bu hangileri ne zaman kullanılır onu konuşacağız dostlarım. Şimdi arkadaşlar geldik madalyonları sıralamaya. Madalyonları sıralamadan önce ufak bir not düşmek istiyorum arkadaşlar. Madalyonları sıralamamız bittikten sonra sizlere ilk iki madalyonun hangi durumlarda yer değiştireceğini de bahsedeceğim. Umarım onu da dinlersiniz, atlamazsınız. Hemen başlayalım. Az önce bahsettiğim 4 madalyon içerisinden dostlarım en kötü madalyon bence sizin de tahmin edebileceğiniz gibi demir madalyonu. Neden o? Çünkü canınız %20'nin altına düştüğü zaman bir canavara çarptığınızda aldığınız hasarı %20 azaltması demek neredeyse hiçbir şey. Şöyle düşünün, 5000 canınız var, 1000 cana düştünüz, bu madalyon aktif oldu. Canavar size 1000 vuracakken 800 vurdu, kaldı 200 canınız. Yani sizi kurtardı ama yani bilemiyorum. Hani mesela bu çok az bir oran, %20 hasar azalması demek. Yani bunu alacağınızda çok daha iyileri var. Geldik 3. madalyona. 3. madalyon dostlarım zırh madalyonu. Galiba Türkçesi böyleydi. Zırh madalyonu ne işe yarıyordu? Canınız %20'nin altına düştüğü zaman %20 daha az atış hasarı alıyorsunuz. Bu diğerinden bir tık daha iyi. Çünkü aynı oranlar her şeyde, fakat gerçekleşme şansı daha çok olduğu için bir tık önünde. Ama gene kötü bence. Çünkü yani %20'nin altına düşen can çok tehlikeli zaten. Artık hani yapmamanız gerekiyor böyle hataları. Geldik ikinci madalyona. İkinci madalyon çeviklik madalyonu. Tahmin edebileceğiniz gibi, çünkü verdiği savuşturma oranı, sıvışma oranı %12 ve gayet yüksek. Tek sorunu %20'nin altına can düşünce çalışıyor olması. Örnek veriyorum, %20 %12 yerine %40'a %6 olsaydı bu madalyonu belki de ilk sıraya koyabilirdik. Fakat sıkıntı şu, %20 canın altında zaten o docu atam, yani ortalama %20 savuşturma şansınız olduğunu düşünelim. %20 %32 yapması sizi kurtaracak mı? Arada düşünmeniz gereken yer o. Veya onun yerine birinci sıradaki madalyonu seçin. Böylece hayatta kalma şansınız daha çok artar. Şöyle düşünün. 500 candasınız. Savuşturma ihtimaliniz %12 arttı. Tak. Ne kadar hayatta kalma ihtimaliniz var? %12 daha fazla. Yani %12 aslında madalyonun etkisi. Ya da hayatta kalma ihtimalinizi sıfırlayıp yeniden doğma şansınıza %22 veren, %25, %30'a kadar verebilen bir melek madalyonu kullanabilirsiniz. Az önce verdiğim Tio'daki olduğu gibi melek madalyonu dostlarım birinci sırada. Dolayısıyla ilk sırada melek madalyonu var. Yani basit bir mantık. Neden? Şu yüzden yeniden doğabiliyorsunuz. Doğduğunuz zaman da üzerine bir de bir saniyelik görünmez oluyorsunuz. Canınız toplam maksimum canınızın %10 ile doğuyorsunuz. Madalyon sıralamasına girmeden önce bahsetmiştim. 1 ile 2 hangi durumlarda yer değişebilir diye. Şu yüzden değişebilirler. Eğer maksimum canınız 5000'in altındaysa, yani %20'den düşük oranlı canınız 1000'in altında kalıyorsa eğer, kesinlikle melek madalyonu kullanmanız lazım. Çünkü niye? Maksimum canınız zaten çok az. Toplam canınızın %20'si çok daha az. 1000 kadar kalıyor. Canınız 1000'in altına düştüğünde alacağınız %12 savuşturma ihtimali hiçbir şey yaramaz sizin. Onun yerine yeniden doğun. Ama eğer canınız 10.000, 12.000, 9.000 bu civardaysa canınızın %20'si de yüksek bir miktar. Yani yaklaşık 2000'e yakın. Dolayısıyla belki o zaman çeviklik madalyonu tercih edebilirsiniz. Çünkü çeviklik madalyonu sizi birden fazla vuruştan koruma şansı var. Bunu iyi değerlendirin. Aralarında seçiminizi yapın dostlarım.
Evet, videonun sonuna yavaş yavaş gelmeden söylemeyi unuttuğum bir şey fark ettim arkadaşlar. Madalyonlar konusunda çeviklik madalyonu hariç geri kalanların tamamı size bir kere etki edebiliyor. Yani şu şekilde. Canınız %20'nin altında kaldı. Demir madalyon sizi bir kez %20 hasardan korur. İkinci de koruyamaz çünkü ölürsünüz zaten. Aynı şekilde zırh madalyonu da aynı. Melek madalyonu da tek şansınız var. Fakat çeviklik madalyonu sizi şanslı olduğunuz kadar koruyabilir. Bunu lütfen unutmayın. Hepinize tekrardan merhaba dostlarım. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz ki şu an beni duyduğunuz için bunu varsayıyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Onun dışında eğer videodaki bilgileri beğendiyseniz ve daha fazlasından haberdar olmak istiyorsanız yapmanız gereken hiçbir şey yok. Çünkü bu bilgilerin kat ve kat fazlası YouTube kanalında mevcut. Hemen sol alttan ya da video sonundaki butondan YouTube kanal linkime tıklayarak diğer bilgilere ulaşabilirsiniz. Ha, orada olmayan bilgiyle mi karşılaştınız? Orada olmayan bir sorunuz var. Hemen bana son videoma ya da herhangi bir videoma gelip yorumlara yazıyorsunuz. Ben tak diye size cevap veriyorum. Olmazsa bunun da videosunu çekiyorum. Hepinize keyifli günler.